Merhabalar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle Android cihazlarda GTA San Andreas'te TRAİNER modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok konuşmadan hemen videoya geçelim istiyorsanız. Arkadaşlar TRAİNER modu şuraya bir tane ekran geliyor. O ekran içerisinde GTA San Andreas'in hileleri oluyor. Genelde bu PC'lerde yani bilgisayar üzerinde falan oluyor. GTA 5'te genelde oluyor. GTA San Andreas'te de oluyor ama ben dün çok araştırdım. Bunu buldum. Şimdi sizlere bu modu çekiyorum. Arkamızda ballaslar var. Bize şey yapmasınlar. Şöyle hemen kısaca modu sizlere tanıtacağım. Sonra hemen kurulumuna geçeceğiz. Arkadaşlar bu trainer'ın açılmasını istiyorsanız şurayla şuraya aynı anda basacaksınız. Ben şimdi size tuşların yerlerini falan hepsini göstereceğim. Şöyle bastığım gibi de gördüğünüz gibi TRAİNER geldi. Hemen elime bir shotgun alayım. Tamam. Kendileri kaşındılar. Ben karışmıyorum. Şöyle bir geriye geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi TRAİNER geldi. Arkadaşlar benim TRAİNER fazla iyi gözükmüyor. Ama bu tüm cihazlarda iyi gözükmeyecek diye bir şey yok. Sizin cihazda iyi gözükebilir. Yani benim cihazda gözükmüyor diye sizde de gözükmeyecek diye bir şey yok. Sizde iyi gözükebilir. Yani gözükmüyor diye indirmemezlik yapmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10 tane yani menü var. Bu 10 tane menüyü ben size kısaca anlatacağım. Sonra hemen kurulumuna geçeceğiz. Arkadaşlar birinci karakter değiştirme. Arkadaşlar bunu kullanmak istiyorsanız şuradan yani gitme var. Şurada da geri var. Burada ileri, burada geri var. Açmak istiyorsanız da daha yeni gösterdiğim gibi burayla buraya aynı anda basacaksınız. Arkadaşlar hemen oraya açıyorum. Sağa basarak gördüğünüz gibi burada karakterler var. İstediğiniz karakteri olabilirsiniz. Ama karakterlerin kısaltılmış halleri var. Mesela CJ yazıyor ama bende gözükmüyor. Şöyle bir geriye geldim. Ne var? Böyle bir adam var. Hemen üstte CJ'ye geri dönüyorum ve buradan arkadaşlar buradan çıkmak istiyorsan hemen haritanın altına bastığınızda geri çıkıyor. Şöyle. Çıktı. Arkadaşlar hemen ikinciyi tanıtayım. Arkadaşlar ikinci de böyle Nasıl diyeyim? Şöyle hemen bir basayım. Neler var? İkinci de arkadaşlar kıyafet. Buradan istediğiniz mağazayı seçiyorsunuz. İstediğiniz kıyafetleri falan alıyorsunuz. Ben hemen bir geriye daha geliyorum. Ve hemen üçüncüye geçmek istiyorum. Fazla şey yapmadan. Sizi bekletmeden. Üçüncü arkadaşlar karakter şey yapma. Yani etrafa dağıtma. Bastık. Burada tüm karakterler var. Burada gördüğünüz gibi etrafa karakter dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Neden bu ikide bir sıkıp sıkıp duruyor? Bu da karakter dağıtma arkadaşlar. Hemen bir geriye daha geliyorum. Dördüncü teleport arkadaşlar. Bu teleportu size kesinlikle göstermek istiyorum. Çünkü teleport bence işlerinden en iyisi. Bastım. Arkadaşlar burada 5 tane geliyor. Birincisi Abrek diye bir şeyler yazıyor orada. Ben fazla iyi görmüyorum. Ona bastığımızda gördüğünüz gibi buradan kendimizi istediğimiz yere şöyle havalan, in, sağ, sola, geri, ileri. Ateş edemiyor ama. Şöyle çıkmak istiyorsanız hemen çarpıya basıyorsunuz. Altta Los Santos var. Hemen ona gidiyorsunuz. Bastığınızda Grove Street'e geliyorsunuz. Bir altta San Fierro var. Bastığınızda San Fierro'ya gidiyorsunuz. Onun da bir altında Las Venturas var. Las Venturas'ta bir tane oyun merkezi var. Oraya ışınlanıyorsunuz. Son olarak da Liberty City. Arkadaşlar normalde Liberty City'ye ışınlanamıyor. Sadece bir tane görevde Liberty City'ye gidiyorduk. Bunda ise TRAİNER sayesinde Liberty City'ye de gidebileceksiniz. Bastım. Gördüğünüz gibi Liberty City'ye geldik. Arkadaşlar Liberty City'de de siz dolaşabilirsiniz. Ben fazla bekletmeden hemen Los Santos'a geri dönüyorum. Hemen buradan da bir geriye geliyorum. Ve burada mods yazıyor. Yani teleportun altında modslar var. Burada oyunun modları var. Fazla şey yapmayacağım. Şöyle bir iki tane göstereceğim. Burada koşma var. Yani hızlı koşma. Burada repair car var. Hızlı yani arabayı tamir etme. Burada para kazandırma. Altında da para eksiltme var. Ve hemen geriye geliyorum modlardan sonra. Sonra araba yaratma var arkadaşlar. Onun da altında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en üstte motor ve bisikletler. Altta A'dan H'ye kadar arabalar. Onun da altında H'den S'ye kadar arabalar. Onun altında S'den Z'ye kadar arabalar. Sonra bunda sonra helikopter, uçak, bot falan filan var işte. Ben hemen geriye geliyorum. Sonra arkadaşlar arabadan sonra da oyunun şeyi var. Yani ayarlarını değiştirme. Bastım. Burada arkadaşlar mesela morning, öğle, işte öğleden sonra gece falan var. Gördüğünüz gibi şimdi sabah yaptım. Sonra Öğlen yaptım. Şöyle öğleden sonra ve gece yapabiliyorsunuz. Ben hemen öğlene geri getirmek istiyorum. Sonra arkadaşlar burada saati değiştirebiliyorsunuz. Şöyle sağa bastığınızda 13, sola bastığınızda geriye gidiyor. Aşağıda da dakikası var. Yani saniye diyeyim. Böyle şöyle böyle değiştirebilirsiniz. Burada arkadaşlar %25 yazmış. O oyunu yavaşlatma. Şöyle gördüğünüz gibi oyun yavaşladı. Altındaki %50 yavaşlatıyor. En aşağıdaki ise oyunu normal haline geri döndürüyor. Hemen bir geriye daha geldim. Arkadaşlar son 3 tane kaldı. Hemen son 3 tane son 3. bas. Arkadaşlar buradan hava durumunu şey yapıyorsunuz. Yani hava durumunu yapıyorsunuz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben hemen bir geriye geldim. Arkadaşlar son 2 tane kaldı. Arkadaşlar sondan ikinci ise bakayım hemen. Sondan ikinci arkadaşlar silahlar, yani oyun içerisindeki aletler. Buradan istediğiniz silahı seçebilirsiniz. Mesela ben shotgun elimde Eagle'ı seçtim. Yani buradan istediğiniz aleti seçebilirsiniz. Bir geriye geldim. Ve arkadaşlar sonuncusu ise şu anda şurada gördüğünüz şeyi, yani mesela burada MA Trainer yazıyor ya, onun rengini değiştirme. Hemen şimdi sizlere gösteriyorum. Bastım ona. Şöyle 2'ye geldim. Gördüğünüz gibi oranın rengi şimdi değişti. Turuncu oldu. 3'e geldim, yeşil oldu. Evet arkadaşlar, yani TRAİNER modu böyleydi. Ben şimdi sizlere tanıttım. İstiyorsanız artık bu modun kurulumuna geçelim. Arkadaşlar bu modu kurmak için bize bir tane uygulama lazım. Uygulama ismi Zarchiver. Zarchiver uygulamasını açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Açıklama kısmında modun linkini verdim. O linke tıklıyorsunuz. Herhangi bir tarayıcı üzerinden açıyoruz. Linke tıkladıktan sonra 5 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Devam et butonuna bastıktan sonra yeni açan sayfada 5-6 saniye boyunca bekliyoruz. Bekledikten sonra yeni açan sayfayı kapatıp eski sayfaya geri dönüyoruz. Eski sayfaya döndüğümüzde de 5 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra dosyayı indir diye bir tane buton geliyor. Ona basarak artık TRAİNER modumuzu indirebilirsiniz. TRAİNER modu 18, 19 diyelim. 19 kilobayt indiriyoruz. İndirdikten sonra Zarchiver uygulamasına geliyoruz. İndirdiğimiz mod download'a gelir. Download'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz burada. GTA TRAİNER modu. Buna basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Bir daha basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada iki tane dosya geliyor.
Bu ikisini seçiyoruz ve kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data com.rockstargames.gtasa. Burayı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ben önceden yapıştırdığım için böyle gel tüm dosyayı ve değiştir diyorum. Arkadaşlar bunu buraya yapıştırdıktan sonra modumuz hazır. Yani oyuna girip daha yeni gösterdiklerimi, yani zaten daha yeni modun nasıl çalıştığını, nasıl yani getirildiğini falan her şeyi gösterdim. Oyuna girerek siz de bunları yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Birazdan ekranın sağına ve soluna iki tane video gelecek. O videoları izlerseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.